Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Önce sen mi başlamak istersin, ben mi başlayayım?
Sen başla.
Tamam, başlıyorum. Hani sen bazen Roblox alalım diyorsun ya. Ben sana diyorum kartımda limit yok. Aslında yalan söylüyordun.
Evet, biliyordum. Almıyorsun çünkü.
Yargılamıyoruz.
Tamam.
Sıra sende.
Mesela baba bir şey söylüyor ya hani.
Evet.
Bir şeye izin vermiyor.
Evet.
Sanki sen görmüşsün gibi babaya katılıp ön yargı yapıyorsun. İğrenç oluyor.
Sıra bende. Hani bazen sen diyorsun ya markete gidiyorum. Ben sana diyorum ya marketten sakın Dubai çikolatası ya da başka bir şey alma.
Evet,
Sonradan da almanı istiyorum ya.
evet.
Acıdığım için sana.
Bir soruyu birden fazla sormandan nefret ediyorum.
Efendim?
Bir soruyu birden fazla sormandan nefret ediyorum.
Bir soruyu birden fazla sormamdan nefret ediyorsun. Olabilir, meraklıyım, ne yapayım?
Devam ki.
Sıra bende.
Evet.
Ben de senin okuldan geldiğinde çantanı böyle, montunu da böyle buraya atmandan nefret ediyorum.
Anne ne yapıyor?
Önce anneye insan bir selam verir ve öper. Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Sıra sende.
Odada yemek yemememe izin vermen.
Biraz yüksek sesle konuşur musun?
Konuşamadım. Odaya yemek götürmeme izin vermemenden nefret ediyorum.
Evet, çünkü yemek mutfakta yenir, odada yenilmez. Oda kokuyor, orası yatak odası.
Bir tane daha buldum.
Çalışma masası.
Tam söyle. Bir tane daha buldum ben.
Bu arada yargıladım ha, bir sürü yargıladım.
Tamam konuşma. Bir daha yapma.
Bu kadar yeter bence.
Hayır, bir tane daha söyle. Ben bir tane daha söyleyeceğim.
Bir tane daha mı söyleyeyim? Sana bazen babanla birlikte bir şey söylediğimizde şöyle göz deviriyorsun ya.
Evet.
Nefret ediyorum.
Bunu söyleyeyim mi?
Söyle.
Ağız şapırdatmandan nefret ediyorum.
Ağız şapırdatmamdan mı? Aa, benim gibi elit bir bayan ağız şapırdatmıyor. Yalan söylüyor arkadaşlar. İnanmayın.